Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur. Süreç içerisindeki bilgilendirmelerimiz devam ediyor. Bu noktada biliyorsunuz ki K Y K burs ve kredileri ne zaman yatırılacak? Bu konuyla alakalı sizleri bilgilendirmiştim arkadaşlar. sekiz yüz elli T L üzerinden burslarımızın hafta içerisinde yatması beklenilmektedir. Burslar yatırıldığı an zaten sizleri bilgilendirmiş olacağım. Bu noktada karşılıklı etkileşim içerisinde olmamız bizler için oldukça önemli. Beni desteklediğiniz ve bilgilendirdiğiniz için de ayrıca sizlere teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, kartlarla ilgili olarak gelişmeleri de an be an sizlerle paylaşıyorum. Öncesine baktığımız zaman mevcut olarak ziraat kartınız varsa yeni hesaplar kartlarınıza tanımlanmıştı. Bunun bilgisini sizlerle paylaşmıştım. Ayrıca Ziraat Bankası'ndan kartlarla ilgili mesaj alan arkadaşlarımız var. Mesaj almayan arkadaşlarımız var. Bu hususta ne noktadayız? Bu konu hakkında birbirimizi bilgilendirelim istiyorum. Bu nedenle kartla ilgili olarak hangi aşamadaysanız arkadaşlar yorumlar kısmında belirterek diğer arkadaşlarımıza bilgi verirseniz bizler için faydalı olacaktır. Her öğrencinin karşılaşmış olduğu durum farklılık arz ediyor. Bu noktada bütüncül bir bilgiye ulaşmamız yapacağınız yorumlarla sağlanmış olacaktır. Zamlı olarak burs ve kredilerimizi altı on Ocak tarihleri arasında almış olacağız. Sizler T C kimlik numaranızın sonuna göre burslarınızı alacaksınız. Gelişmeler için bizleri takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizler sayesinde sesimiz daha çok kişiye ulaşacaktır. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.